Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane araba oyunu oynayacağız. Bunu oynamıştım ama size bu YouTube videosu çekmiştim. Çünkü o zamanlar uygulama yoktu. Başlayalım bakalım, play diyelim. Bu arada kötü uygulama değil, güzel uygulama. Arkadaşlar. Bakın mesela şuradan garaj, bu benim arabam. Şurada kaputlar falan var, onları aldım. Kırılmıştı çünkü. Bu da yeni araba var. Şunu değiştiremiyorum arkadaşlar. Bu oyunu bilenler şu arabayı nasıl değiştirebiliriz ben anlamıyorum. Bakın şimdi arabayla oraya gidelim, bir tane araba yapalım. O araba da olmuyor yani. Anlamadım ben, gitti ya. Neyse arabaya binelim. Dışarıdan sürelim ki arabaya çarpmayalım vallahi, yoksa araba çarpılıyor. Abi bu da pahalı oğlum. Vallahi ya. Poç oyun bile pahalı yani. Arkadaşlar biraz hastayım bu arada, kusura bakmayın öksürürsem hapşurursam. Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle şu arabayı hemen bir şuraya şöyle çekelim. Tamam, tamam çok güzel çektik. Ee, şimdi şöyle gidelim. Şurada şunları alalım arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Lan dört tane aldık. Neyse tamam. Bir tanesini bırakırız. At deriz. Bir, iki, üç tane aldık. Ee, hemen buraya. Ha tamam. Bak şimdi. Yapalım. Son seviye araba arkadaşlar bu. <clears throat> Ne alıyorum? Bunu şöyle yaptım. Son seviye araba. Bu arabanın adını bilenler var mı? Mercedes mi? Ben sanki Mercedes'e benzettim ya. Bakayım şöyle öne. Aynen ya, Mercedes Benz ama eski Mercedes tipi. Ben yani ne bileyim Mercedes Mercedes'e benzettim. Mercedes Benz. Eski Benz. Yani sonra bak arkadaşlar, bakın bunun yanına gidiyorum. Şöyle tıklıyorum. Sattık yanlışlıkla işte benim mallığım arkadaşlar yani. Şöyle ben tekrardan yapalım hızlı. <clears throat> Hızlıca. Fakat başım ağrıyor, sinirlerim dolmuş. Şöyle alalım. Bıraktık abi. Şöyle aldık bıraktık. Ne ara iki dakika oldu ben de anlamadım ama. Haydi bakalım. Şimdi şunu da şuraya attık abi. Bunu da buraya. Hoppala dedik. Şimdi abi e, böyle tıkladım tıkladım.
Garaja gidelim. Bizim eve. Yani ev olduğumuz yere. Şöyle hemen git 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 git. Çarpma çarpma, dikkat et. Şöyle şuradan. Şöyle. Bu arada arkadaşlar arabayı sürerken içeriden mi sürmemi istersiniz yoksa dışarıdan mı? Sizin tavsiyenize göre süreceğim. İçeriden arkadaşlar bakın böyle. Şöyle durun bakayım. Gözükmüyor ama yani bakın. Ben de göremiyorum o yüzden. Böyle daha iyi yerde gözüküyor. Bakın şimdi. Buraya park edelim. Araba zaten kendi kendine fren yapıyor. Bakın arkadaşlar gitmiyor bu. Bu hala burada yani ben bunu istemiyorum abi. Anladınız mı? Ben bunu istemiyorum abi, sevmiyorum. Ya yani lan hemen bir şeyle karşılaştıracağım arkadaşlar. Geri geri gitmesi aynı Tofaş ve Doğan Selex gibi arkadaşlar, bakın sese bakın şimdi geri geri gidince. Çarpma çarpma. Bak şimdi arkadaşlar. Aynı Tofaş ve Doğan Selex gibi gidiyor. Bunlar aynı mı lan bu? Aa de canım. Yok yok aynı değil. Ama yani işte ben bunu istemiyorum kardeşim. Ben bunu izlemiyorum. Anlıyor musunuz? Ben bunu izlemiyorum. Hadi seni satalım, onu alayım ben. Seni istemiyorum abi, eski püskü arabasın ya. Ya oğlum ben bunu istemiyorum ya. Şu on iki bin beş yüzlü bir deneyeceğim. Bakalım ne oluyor. Seni satacağım. <coughs> Ya bir türlü geçmedi arkadaşlar hasta oldum. Vallahi bıktım ya. Ah işte bu atılmıyor şimdi. Kardeşim bu da atılmıyor. Arkadaşlar bir dakika hemen ben geliyorum. Arkadaşlar oyuna tekrardan geri çık yaptım. Çünkü olmuyordu. Şey yine aynı yerden başlatır. Uf, başım çok kötü ağrıdı ya. Arkadaşlar görüyorsunuz sizin için video çekiyorum. Başım ağrıyor. Hastayım. Aslında yatıp dinlemem lazım. Veya ders çalışmam lazım ama sizin için her şeyi yaparım. Hemen bin abi arabaya. Aa, arkada nasıl biliyor işte oyunun yani gerçek gerçekliği <laughs> seviyesi. Eyvallah direksiyon. Arabanın çarpıp yamulması. Bir de arabanın düzgünce gitmesi ve sarsılması ve tekerleklerin sağ olsun. Yani sağ olsun derken tekerlekler raylı sistem yapması.
Ha şuraya park edelim işte, ne olacak? Çık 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 hemen git git git. Bas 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 bas. Bir, iki, üç. Hop. Koş koş koş. Bir, iki, üç. Bas bas bas. Hop hemen yaptık arabayı. Hemen motor. Şak. Hop şak. Hop hop hop. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hemen Mercedes. Hemen buna Mercedes diyeceğim. Bu arada tekerlekler jantı beyaz. Araba takınca neden böyle oluyor? Yeah. Hadi bakalım şöyle alalım. Hadi bakalım. Hadi taktık. on iki bin bu kaç diye. Çok az kaldı son. İki tane mi bir tane mi araba satsam hemen oluyor. Hadi hop. Çak. Şak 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 şak. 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 Hop hop arabanın Lan oğlum biz arabanın kıymetini biliriz. Canımızın kıymetini biliriz. Yalvarayım. <laughs> Ne işeceğim şimdi? Hop. Hadi bakayım yetecek mi? Hadi. Aa çok az kaldı lan. Allah belanı vermesin senin ya. Ben de motorları bela olma. Yalvarıysa. Şak. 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 Hop. Gördünüz mü babanızı çalım attı. Hop. Şak. Hop. Uy. Lan. Hop. Hadi bakalım şimdi buraya ama lan, ne? Bu ne olacak, bu ne yapacak? Allah senin belanı vermesin. Bu ne işe yarayacak oğlum? Sen ne işe yarayacaksın? Şşş. Şşş. Bir metre boyu var, türlü türlü huyu var la. Çarpmasana oğlum. Ya Allah rızası için bu ne yarayacak yani? Oğlum ne işe yarayacak ki o mal? Ya abi gelirdim bunu yapardım. Ya Allah belanı vermesin ya. Ne yapacağım?
Oğlum ben harbiden onu ne yapacağım bu arada? Ne işe yarayacak gerizekalı? Gel bari şu arabaları yap la. Onu da bana yaptırma kardeş. Kanka o zaman o kapının önünde ben tutayım. Ben niye çalışıyorum? Gel lan buraya. Şşş. Hah hah. Hadi la gelsene oğlum. Ey. Oğlum o benim ne işe yarayacak? Abi Allah razı olsun, ne işime yarayacak şey ya? Şattır baba. Mesela sat, satmaya işe yarıyormuş. Var ya on iki bin lira onu yani bir tek satacak mı gerçekten? Allah belamı versin, tek yaptığı şey satmak. Allah'ım. Allah'ım ben nereden geldim ya Rabbim buraya? Ya Rabbim. Allah senin belanı versin. Keşke almasaydım. Bazen oynamıyorum. Yok ben gidiyorum gezmeye. Gidiyorum arabamı yaptıracağım. Hadi yürü git hadi. Çalış lan. Ezeceğim onu. İçinden geçiyor araba. İşte. Oyunun gerçeklik seviyesi arkadaşlar. Dur dur çarpma. Sıyırdı ha. Allah çarpsın sıyırdı. Beyler çekil ya araba. Bu Mercedes. Bu arabayı ben bir şey yamuldu. Araba dayanıklı oğlum. Hayır la. Oğlum gidin lan dükkanımdan. Oğlum. Git lan dükkanımdan. Ağzına vurdum. Araba aha araba aha arabanın kaputu çıkıyor. Araba kaputu çıkıyor. A araba orada la yardım edin la el atın. Eşeklere tabii el atarlar mı? Oo. Niye el atıyorlar, sevgililer var. Sen kimle el atıştın de. O arabalara el at. Aha araba araba şeye düştü. Allah. Oha oğlum ne oluyor? Süper. Şey takılırsa bu arada. Hadi bir takılıyor mu? Hadi la takıl. Oğlum takıl la. Oo. Dedim e, şey, aha takıldı mı? Yok artık. Arabanın özel güçleri var. Iron Man gibi takılıyor, zırh gibi. Ya oğlum ben arabayı boyayacağım. Arabanın rengi çok kötü, iğrenç. Arkadaşlar, araba, arkadaşlar arabanın rengini hangi renge boyayayım?
Şöyle koyalım. Şimdilik ne kalsın biliyor musunuz bu? Ee, şimdilik şeye boyayalım o zaman. Arabayı şey boyayalım. Ee, kırmızı yok ya. Şu laciverte boyasak. Üf. Üf, çok güzel oldu. Şöyle birazcık daha şu. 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 Aynen, aynen, aynen. Bizim Tofaş'ın rengi arkadaşlar. Çok seviyorum bu rengi. Kapalı. Kapalı lacivert, lacivert. Şunun ee, ya bir şey yapıyor la ben bunu. Ben buna bir şey yapıyordum ama böyle her yeri boyuydu. Hmm, ne yapıyordum ha? Ha. Oh. Ne mal gibi uğraşıyorsun ki. Ama tek vuruşla her yeri boyuyor. Çık bakalım arabanın kaputuna. Oh. Eşek kadar adam olmuş. Hala utanmıyoruz arabanın kaputuna çıkmaya. Renge bak lan, ne oldu? Şu renk de güzelmiş ha. Bunda da ne yapacağız ya? Bence araba güzel oldu. Sen artık şimdi. Ha! Hadi bakalım. Uf, araba çok güzel oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, e, bugünlük bu kadar. E, bugünlük bu kadar olsun. Bugünlük bu kadar olsun. Hadi arkadaşlar. Aha, arabaya çarptık ki. Bugün bu kadar olsun dedik ve arabaya çarptık. Şöyle evim ve ben bir selfie. Hadi arkadaşlar görüşürüz ve Allah belanı vermesin. Haydi arkadaşlar görüşürüz ve bu arada Hillclimb'in videosu gelmesini istiyorsanız yorum yapın. Görüşürüz ve bye. Lan oğlum. Bye.